Merhaba Zeyberin arkadaşları. Şimdi yazın çocuklar için çok büyük bir problem. Deniz yatağı ya da deniz simitlerinin patlaması. Tabii bu yüzden dolayı da aileler de çok büyük sıkıntı yaşıyor. Bunu nasıl onarabiliriz diye ben de kısa bir video çekmek istedim. Daha önceden şurada bir delik oluştu deniz yatağımızda. Bu deliği nasıl onarabiliriz diye bir araştırma yaptık. Araştırma sonucunda da en etkili yöntemin çift taraflı ama kaliteli bir çift taraflı bant olduğunu tespit ettik. Sizlere önerimiz şu. Herhangi bir etiketle veya başka bir yapıştırıcıyla o deliği kapatmaya, onarmaya çalışmayın. Zarar da vermiş olursunuz deniz yatağına veya deniz simidine. Onun yerine problemli olan bölgeyi güzel bir şekilde kurulayın. Kuru bezle temizleyin. Hatta şu anda görebiliyorsunuzdur. Delik burada. Bunu yüzeyi temizledikten sonra kaliteli çift taraflı bantı bu yüzeye düzgün zemindeyken bu inik olması gerekiyor. Güzel bir şekilde yapıştırın. Bunu yapıştırdıktan sonra şu dış yüzeyin yapışkanlığını da bir şekilde almaya çalışın. Islak bezle de olabilir. Elinize, ayağınıza yapışmasın. Bunu yerinden söküp almasın diye. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Delik burada ama çift taraflı bant yüzeyde ve hava kaçağını kesinlikle engelliyor. Size de kesinlikle tavsiye ederiz. Bundan sonra deniz yatağı, deniz simidine tekrardan para vermeye gerek kalmayacak.